Galatasaray için iyi bir bölge değil. Alan kenarında böyle bir oyun e, kimse tahmin etmez diye düşünüyorum. Yani dört kişilik Fenerbahçe çok iyi dağılmış şekilde çok güzel yükseklikten geldi.
Oo, çok terse futboliste doğru verilmiş bir alan geldi. Diğer bütün takımlar zorlanacak. Belki Karagümrük dağlarda e, inişlerinde, eteklerinde bir oynama şansı sahip olabilir ama onun dışında diğer takımların e, konumu futbolist için çok kötü.
Venç bitirildi. Bölüyorum, özür diliyorum Sinancığım. Çünkü Boran da yok ve Defo Fastbey'i savunmaya çalışan isim. Az önce bunu Digital Athletics'e karşı yapmıştı. Şu an bir kez de Rebellion'a karşı yapması lazım. Belki sonrasında iki ve birleri düşünebilir. Kendi yere bırakmaya çalıştı ama Rebellion onu zahmete sokmuyor ve hemen indiriyor. Sorun şu anda o. Sayı dezavantajı var ama yani klasik Karagümrük <laughs> diyeceğim ona da. Oo, Boçka'ya doğru net bir oyun Frozen'dan.
Ohoho.
Hala dört isim hayattalar.
Çok iyi bomba.
Fark açabilirler demiştik. Şu anda beş skoru aldılar. Sıralamada da bir miktar daha ileriye taşınmak istiyorlar. altıncı puanda geliyor. Frozen bitirdi. on beş puanlık fark var Sinan şu anda. Ve eklenmedi bile sıralama. Rebellion deniyor. Bir görülmüş Rip.
Uf, ama Rip iyi açıldı.
İntikam peşindeki isim. Nihat almak isteyecek. Fenerbahçe'ye doğru, Fenerbahçe'ye doğru atışlar Nihat'tan. Rip tek başına ilk skoru almıştı. Sonuncuya doğru yöneldi ama Yekta.
Bombalarla deneyecekler bu bölgeyi.
Şimdi burada Rebellion ufak bir deneme yaptı. Ama çok değil sonuçlanmadı bu deneme onun için. Bu sol tarafa doğru odaklanmış. Boçka'ya doğru mermilerini atıyor. Carswell yere düşürülen isim. Fener'den iyi bir cevap var şimdi burada. Rip alt tarafa doğru atlayan, alt tarafa doğru atlayan.
Nos tekrar pozisyon değiştirecek. Tarlaya doğru çıkacaktı ama Rip yedi buna izin vermiyor.
Arkadan aldı ama. Gördü.
üç takıma kadar düştük. dokuz oyuncu kaldı. Galibiyet için bakalım. O Digital Athletics bu fırsattan yararlanmış ve kulübeden çıkıp tepelere kadar gelmiş Sinan.
Fenerbahçe çok iyi dizildi. Adeta alanın dışına doğru hapsetti burada ama yani Wildcats bunu bugün bir önce daha yaşamıştı ama Difon'un düşüşü iyi bir haber değil onlar için.
Evet, Wildcats şimdi bir oyuncuyu düşürdüler burada ama karşılık geldi sanki. O hayır, Venchix'i de indirdiler. Kötü pozisyonda kaldı Wildcats burada şimdi. O Digital Entities kafaları fena karıştırmış. Boşka burada kili çekecek şimdi Defo killini. Galibiyete doğru gidiyor Fenerbahçe. Büyük bir hata yapmaları lazım şu noktadan sonra. Dokunma şimdi karşılık verecek orada ama Venchix'i öldürmeyi başardı. Karşılık gelmiyor Wildcats'ten. Kral belki bir şeyler yapabilir. Rip yedi şimdi sol tarafa doğru açılacak. Kral onu fark etti, Uzi'siyle şöyle bir sprey gönderdi ama isabet söz konusu değil. Kral burada.
Rip yediyi düşürmeyi başardı. Boran'dan gelen destek burada etkili oldu. Belki de altı x spray uzaklardan M dört imdada yetişti. Ve kill puanı da çekmeyi başardılar mı diye bakıyorum.
Ross.
Rozix ayağa kalktı. Fenerbahçe oynuyor o da. Bir Fenerbahçe oyuncusu daha yerde. Roz'un canı çok az.
Boşka tek başına kaldı.
Boşka oraya doğru gidiyor. Tek başına kaldı Boşka. Soldan açıktan çıkacak. Tomigan'la çok gafil avlayabilir ama soldan piklemedi. Şimdi orada ayak seslerini alıyor Rozix. Üstüne doğru gidecek burada. Boşka Rozix'i gördü. Rozix açığa çıktı. Harika vuruşlar.
İnanılmaz.
Fenerbahçe eğleniyor. İnanılır gibi değil. Rebellion yan tarafa hemen açığı aldı. Orada Shelby'nin flank atmaya çalıştığının farkında Pukka. Ön tarafta Smoke'un etrafında bir oyun kurmaya çalışıyor ama Fenerbahçe burada güzel bir dağılım yapmış. Uzaklardan da destek gelebilir burada Galatasaray'a belki. Fenerbahçe oyuncuları çok fazla tepede çünkü. Şöyle futbolistin pozisyonuna baktı Rip yedi. Dedi ki biz bu fight'ı yaparız. Dokunma bu arada. Pukka'yı düşürmeyi başarıyor. Boşka arkada çok güzel eğimde kalmış. Rebellion güzel atışlar yaptı. Pukka kili getirildi ve Galatasaray burada Rebellion'dan gelen atışlarla beraber eleniyor. Ve bahsettiğim o artık ortalığın karışması şu anda gerçekleşiyor. Lats kaldırıldı Raum tarafından. Pardon, Raum Lats'ı kaldırdı. Fenerbahçe'ye doğru oynuyor futbolist burada. Fenerbahçe'den haberdar olmayabilir. Dokunma hemen arkalarında alan sınırında. Cheetah burada bomba tarafından düşürülecek. Sürreal bir anda elendi. World of Wonders oraya doğru gelmiş. Lovazin Argo'yu düşürmeyi başarmış. Raum burada üstüne oynamaya çalışacak Sexi'nin. Lovazin yakın mesafede Sexy ile fight'e girecek. Raum düşürüldü. Lovazin düşürüldü. Sexi'den güzel oyun. İki oyuncu birden gitti. Getso futbolist tehlikesini bertaraf etmeyi başardı. Ve altıncı olarak pardon on birinci olarak elediler burada. Fenerbahçe'yi de eledi Getso'dan güzel oyun.